Bugün çift takılacak mahkumlar şunlardır: Jack Bailey, Chris Love, Günther Westenhaus, Jose Gabriel Estevez, Will You Marry Me, Akimi Nanami. Lütfen danışmaya.
Japon da gitti. İsyan yok abi, isyan yok, isyan. Bir tek benim mücadelemle olmaz ki ya. Siyah oraya oynamaz.
Hadi ya. Beyaz fili buradan buraya oynuyorsun ya.
Abi siyah beyaz yine adamın yanında olay yapma, çakılıyor. Baştan baştan, vallahi kafam gitti abi, anonstan kafa karıştı. Baştan. Aslında bir fotoğraf makinesi olacak, çekeceğim burayı abi. Dünyada süper belge, ben sana diyeyim. Topla.
Tamam be.
Aha geldi bir tane daha. Gel gel, panayır var gel. İşte bak.
Ya beni burada bırakmayın. Beni bunlarla bırakmayın.
Bağırma bağırma. Biz de oralardan geçtik. Bağırma. Çok dikkat çekiyorsun.
Robot oğlum o, robot.
Ha robot. Al mutfağı yanına al. Mutfak robotu.
Gerginlik yaratma oğlum, robot diyoruz ona, robot. Android o.
Vallahi mı? Merhaba robot.
Merhaba.
Robot musun sen?
Evet.
Ne işin var burada?
Komutan Logar beni cezalandırdı.
Komutan Logar mı? Onun ben amına koyayım. Yak bir tane robot. Adın ne senin?
216.
216 mı? O nedir lan?
215'in bir üst modeliyim ben. İkinci nesil 16. segment. Geliştirilebilir zeka. Ayrıca yüksek hareket kabiliyeti, 7 saat ses ve görüntü kaydı.
Ses kaydı mı? Her yerden çekiyor musun peki? Her yerden alıyor musun?
Ne biçim konuşuyorsun sen be?
Ne bileyim oğlum, robota ne sorayım lan? Bir şey yer misin? Bir şey içer misin? Yazık lan. O da bizim gibi mahkum abi. Robot da olsa gariban o. O kafadaki çıkıyor mu?
Komple her yerim sökülüyor.
Vallahi mı lan? Yazık ya. Bir hoş geldin deyin oğlum, ağlıyor herif.
Hadi hoş geldin. Hoş geldin. Belki ağlamaya programlıdır.
Yazık abi, baksana haline.
Faruk ben. Bob Marley Faruk.
Merhaba.
Bana bak, sen fotoğraf çekebiliyor musun lan?
Efendim?
Neyse bırak. Beyler bir hoş geldin deyin oğlum. Robot mobot insan ayırmayın. Herkes eşit. Sen hoş geldin Arif.
Öldürmedim bana.
Uyumayın bunu. Her yüzden gülende var burada takır tamam. Takır tamam.